Peki e, tüp bebek tedavisinde embriyo yapıştırma, diğer adıyla embriyo tutkalı yöntemi nasıl uygulanır?
Şimdi bizim tüp bebekte bu yöntemi uygulamamız için daha önce hastaya yüksek kaliteli, genetiği normal olan ya da normal olduğuna inandığımız diğer yapay zeka veya diğer teknolojilere bir embriyo transfer ettik ama sonuç olumsuz oldu. Birkaç deneme olumsuz olan hastalarda hyaluronik asit dediğimiz bir sıvı içinde embriyoyu özel besi yerinde büyütüyoruz laboratuvarda. Sonrasında transfer ederken de anne rahmine bu sıvıyla transfer ediyoruz. Bu sıvı hem embriyonun rahim içerisinde daha iyi tutunmasına vesile oluyor. Aynı zamanda da bu embriyo için besleyici. Çünkü embriyonun rahim içerisine yerleştirildikten sonra orada canlı kalması lazım ki tutunsun, büyüsün, gelişsin ve bir bebeğe dönüşsün. Hem besleyici hem de tutunma ihtimalini artırıcı bir tedavi olduğu için bunu da tekrarlayan başarısızlığı olan hastalarımızda kullanmakta çekinmiyoruz. Kullanmamız gerekiyor.
Hyaluronik asite bakın nelere yarıyor bak. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Cemal Ünlü hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.